Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere örgü nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben yarısını yapmıştım. Bayağı uzun oldu. Evet. Burada hemen şöyle ucu var. Göstereyim. İsterseniz hemen nasıl yapılıyor bakalım. Şöyle şunu şuradan geçirmem lazım arkadaşlar. Evet. Başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu ipi elimize bir sürü veya tek dolarsak bizim için daha iyi olur. Çünkü bir sürü dolarsak elimizi kesebilir. Hemen böyle size yakından göstereyim. Böyle yapıyoruz. Ve altında bir yuvarlak var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen bunu buradan geçiriveriyoruz. Böyle yapıyoruz. Buradan geçiriyoruz. Arkadaşlar bakın. Zaten bu iş çok kolay bir iş. Bazılarımız için zor gelebilir ama eğer benim gibi bu kadar uzun yapmak istiyorsanız çalışıp gayret edebilirsiniz. Ben kendim hızlı yapıyorum. Şöyle bir göstereyim. Yani arada yapamayabilirim. Yanlış yapabilirim. Arkadaşlar bu çok eğlenceli bir iş. Arada boş günlerimde, boş zamanımda okuldan gelince mesela birazcık dinlenip kitap, hikaye veya bu el işi işleriyle ilgileniyorum. Çok güzel ve çok eğlenceli. Arkadaşlar bu arada size bu nasıl sökülüyor bir göstermek istiyorum. Bilmeyenler de var. Yani belki yanlış yaptınız, sökmek istiyorsunuz ama bilemiyorsunuz. Hemen şöyle bunu buradan tutuyoruz. Bu ipi de buradan tutuyoruz. Asılıyoruz. Çıktı. Gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli bir şey bu. Zaten çok kolay. İlk önce ipimizi böyle yapıyoruz. Parmağımızı doluyoruz ve böyle yapıp buradaki halkadan geçiriyoruz. Bay bay.